C vitamininden 6000 kat daha güçlü bir antioksidan, astazantin. Beta karoten ve likopen gibi çok faydalı antioksidanları duymuşsunuzdur. Bazı kimyasallar, sigara tüketimi, çevre kirliliği ve radyasyon vücutta serbest radikallerin oluşmasına ve bu da hücrelerde yıkıma neden olur. Antioksidanlar hücreleri hasardan korur. Vücudumuzu sağlıklı tutmak ve yaşlılık etkilerini geciktirmek için antioksidan yönünden zengin gıdalar yemek gerekir. Astazantin belki de bilinen en güçlü antioksidandır. Doğadan avlanmış vahşi somon ve karideste bulunan bu antioksidan, somona kırmızı turuncu rengini verir. Araştırmalar astazantinin iltihabı giderdiğini ve bağışıklık sistemini güçlendirdiğini gösteriyor. Serbest radikalleri giderme yönünden baktığımızda astazantin E vitamininden 550 kat, C vitamininden 6000 kat daha güçlüdür. İsterseniz antioksidanların kralı olarak bilinen astazantinin faydalarına hep birlikte göz atalım. 1. Ağrıyı ve iltihabı azaltır. Astazantin çok güçlü bir iltihap giderici ve ağrı kesicidir. Ayrıca iltihaba sebep olan bazı bileşenleri ortadan kaldırarak kronik hastalıklara karşı korur. %100 doğal olmasına rağmen reçeteli ağrı kesiciler kadar işe yarar. Üstelik bu ağrı kesiciler gibi bağımlılık, mide kanaması veya reflü riski taşımaz.
Hayır.
Astazantin kireçlenme, romatizmal